Bir deneyle tekrar merhaba. Bugün alkali iyonizerden elde ettiğimiz suyun aynı zamanda meyve sebze yıkarken ne kadar etkili olduğunu göstermeye çalışacağım size. Pazardan aldığımız domateslerimiz var. Bunları önümdeki porselen kaplara yerleştiriyorum. Saplarını çıkarayım istedim. Her ikisine de aynı domatesleri koyacağım ve iki ayrı su ilave edeceğim kapların içerisine. Bunlarla domatesimizi yıkamış olacağız. Ve sonunda beklentimiz şu: alkali suyla yıkadığımız meyve ve sebzelerin üzerindeki bütün kirliliklerin nasıl ortaya çıktığına hep beraber şahit olacağız. Evet, son domatesimiz eşit olsun. Şöyle yapalım. Evet. Önce alkali sudan koyuyorum. Evet. Harika. Genellikle biz bu tip yıkamaları şebeke suyuyla yaptığımız için emsal suyumuz, diğer suyumuz da şebeke suyu olacak. Evet. Bir müddet bekleyelim. 5 dakika kadar. Sonra suların ne durumda olduğunu birlikte görelim. Domatesleri 5 dakika kaplarda alkali iyonize suyun içerisinde, pardon, asidik iyonize suyun içerisinde ve normal şebeke suyun içerisinde 5 dakika beklettik. Şimdi sonucu görmek amacıyla domatesleri kaplardan dışarı alıyorum. Suyu göreceğiz çünkü.
Asidik iyonize su, suyun en önemli özelliği, asidik iyonize suyun en önemli özelliği doğal dezenfektan olmasıdır. Ve meyve sebze yıkamada oldukça etkilidir. Bilirsiniz hanımlar daha çok sirke filan koyarlar bu tarz meyve sebze yıkama esnasında. Hiç buna gerek yok artık. Cihazdan çıkan suyla yıkanan meyve ve sebzeler bütün üzerindeki tarımsal ilaçlardan arındırılmış bir şekilde temizlenir. İşte görüyorsunuz neticeyi. Asidik iyonize su ya da alkali iyonizerden çıkan su ve bu da şebeke suyu. Dilerseniz asidik iyonize suyun faydalarıyla ilgili birkaç şey söylemeye çalışayım. Asidik iyonize su okside edicidir. Hani bağışıklık sistemimizin çalışma şekline çok benzer. Mikroorganizmalar ekstradan bir elektrona sahiptirler ve negatif yüklüdürler. Asidik iyonize su da aynı zamanda elektron eksiği olup bir bakteriyle temas sağladığında bakterinin negatif elektronunu çalar. Negatif elektronun çalınması bakterinin moleküler yapısını kırar ve ölmesine sebep olur. Asidik iyonize su cilt kaşıntılarında rahatlatıcı etkiye sahiptir. İşte kesiklerin iyileşme sürecini kısaltır. Kan kesici özelliği vardır. Böcek ısırması, pişik, hemoroid, işte tırnak mantarı, akne, egzama, alerji, tahriş gibi rahatsızlıklarda rahatlatıcı ve iyileştirme sürecini hızlandırıcı bir etkisi vardır. Evlerde tüm alanlarda etkin bir dezenfektan olarak kullanılabilir. Yani banyoyu, mutfağı, yerleri silerken çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. İşte bu testte gördüğünüz gibi sebze ve meyvelerin yıkanmasında oldukça etkili sonuçlar verir. Et, balık gibi gıda maddelerinin bu suyla yıkandıktan sonra dondurulması bakteri oluşumunu engellediği ya da geciktirdiği için daha uzun süre bozulmadan korunabilir. Bir de asidik iyonize su topraktaki alkali mineralleri normal suya oranla çok daha hızlı çözüp bitki tarafından rahat emilebildiği için birçok bitki asidik iyonize su ile sulandıklarında daha hızlı ve sağlıklı büyür. Anlaşılacağı üzere alkali iyonizerden çıkan suyun önemli bir özelliğini de bu testte sizlere göstermiş oldum.
Evet, şöyle bakalım. Süper bir sonuç. Ben çok beğendim.